Zat gibi büyük zat. Hayatını bütün insan bizim için vermiş, feda etmiş. Aç kalmış, susuz kalmış, bak zehirlemişler, ekmek yememiş ve sabretmiş her türlü içerisinde. Bütün insanların imanını kurtarmak için çıkartmış ortaya. Mahkemelerde ele kelepçe vurmuş, mahkeme almışlar, zehirlemişler, her sıkıntıları bu milletin, bu insanların iman kurtarmak için hayatını feda etmiş. Böyle bir zata karşı ne yapman lazımdır? Bu çocukların koştuğu gibi, hani koştuğu çocuklar ayağı yere batıyor, batıyorlar, kanıyor, eli, yüzü bazı kanıyor falan ve de gelmek için koşuyorlardı. Ruhları hissediyor. Benim sırf memlekete, vatanım iman hizmet yaptığımı biliyorlar. Ruhları hissediyor. Bizim dedi koş bana geliyor diyor. Bu halden ders alıp kıymetini bilmem lazım. Bu milletin, bu işin, bütün insanlar için yani ayırt etmeyen bütün memleket insanlar için hayatını feda etmiş. Allah demiş, Kur'an demiş, Peygamber demiş. Bir şey demiş, başka bir şey demiş. Bunu yolu göstermiş. Bunu konuşurken insan ağlayış görüyor. Yani hissediyor yani.